Benim diyeceklerim bu kadar. Kimin lafı bu arkadaşlar? Benim diyeceklerim bu kadar. Nihat Genç'in lafı. Evet, nasıl konuyu değiştirdim? Nihat Genç'in şu söylemi var arkadaşlar. Bu da bence çok önemli. Hemen ben geçen hafta biz yayını yaptık. Yayını yaptıktan böyle bir gün sonra mı iki gün sonra mı ne oldu bu olay? Nihat Genç'in bir videosu çıkıyor ortaya. Ve bu aslında daha eski bir videosuymuş. Daha eski bir videosu ama gündem oluyor. Şimdi Nihat Genç'in şöyle bir iddiası var. Konuşuyor, konuşmasının arasında da diyor ki Atatürk diyor kendi kardeşi, bak buna da maklube dedim. Arkadaşlar konuşurken maklube demiştim. Makbule'nin, kendi kardeşi Makbule'nin işte yumurtalıklarını mı aldırttı diyor. Jandarma zoruyla kısırlaştırdı diyor. Bunu aslında kötü bir şey olarak söylemiyor. Bak diyor işte Cumhuriyet için, için ne yap, neler yaptı diyor. Sebebi de şeymiş. Hani ileride başka Atatürk'ün soyu gelmesin de saltanat olmasın diye yaptırmış bunu. Yani bunu aslında iyi bir şey gibi gösteriyor. Tabii o da şey diyor. Yani insanlık olarak tabii sıkıntılı bir hareket bu diyor. İnsanlık açısından sıkıntılı bir hareket ama diyor. Yani bak diyor Cumhuriyet için bunu yaptı diyor falan. Bence üzerinde gerçekten tartışılması gereken bir olay. Kesinlikle tartışılması gereken bir olay arkadaşlar. Neden? Biliyorsunuz uçaktaki ateist buna çok sinirlendi. Bayağı bir giydirdi geçirdi yani. Yani bayağı bir lafı döndü bunun. Tabii ki onu savunanlar da oldu. Onu savunanlar da onu demek istemedi gibilerinden bir şeyler söyledi. Ondan sonra tabii ki şeyi söylediler. Bu aslında daha önceden yapılmış bir videoydu. Ee, İmamoğlu'nu mu eleştirmiş? İmamoğlu'nu eleştirdikten sonra hemen işte e, C H P'liler de bunu piyasaya sürdüler. İşte bak bu adam, yani bu adamı şey yapmak için, itibarsızlaştırmak için bu ad- bu videoyu piyasaya sürdüler gibi bir şeyler söylediler. Hepsi üzerine konuşulabilir. Ama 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 arkadaşlar bir kere her şeyden önce bu gerçekse ben bunu bilmek isterim. Bu gerçekse bunu bilmek ister misiniz? Bu gerçekse hasır altı yapılsın mı? Yok. Bu gerçekse ben bunu bilmek isterim ve şey de yapmam açıkçası. Yok Atatürk bunu yapmamıştır, kesinlikle yapamaz vesaire. Gerçekse bilmek isterim. Ve derim ki evet böyle bir şey yapmış. İşte tasvip ediyorum, etmiyorum vesaire. Veya doğru buluyorum işte ne bileyim Cumhuriyet için doğru buluyorum ya da işte yanlış buluyorum, insanlık adına doğru yanlış bir harekettir vesaire. Ama ben kabul ederim. Çünkü ne önem, neydi abi önemli olan? Ee, bizim hoşumuza giden şey değil. Değil mi? Gerçeğin olduğu gibi, gerçeği olduğu gibi bilmek. Bizim hoşumuza gitse de gitmese de fark etmez. Gerçeği olduğu gibi bilmek. Yani o Atatürk'ün sen elinde şuradan sigara var ya, öyle bir fotoğrafı var. Sen o sigarayı şey yaptığın zaman, photoshopladığın zaman, kestiğin zaman Atatürk sigara içmeyen birisi olmuyor sihirli bir şekilde.
Gerçekse ben bilmek isterim. Ama yani onun detayını vermen lazım. Kanıtınla çıkman lazım. Belgesiyle çıkman lazım. Bu bazı işte Cengiz Özakıncı işte Havara anlaşmasını aslında çok böyle uç bir komplo teorisi gibi bir şey. Demiştik ya Siyonistlerle Hitler'in anlaşması ama belgeleriyle çıktı mesela. E o zaman bakıyorsun belgelerine, o zaman çıkan kitaplara, gazete küpürlerine, her şeylere, fotoğraflara, her şeylerine bakıyorsun. O zaman diyorsun ki evet çok uç bir şey gibi gözüküyor ama lan doğru galiba diyorsun yani. Ya da işte şey vardı. Bu şey muhabbeti vardır ya. Çanakkale Savaşı'nı biz böyle kazandık diye iki tane böyle yırtık pırtık üstü çocuk vardır fotoğrafı. Onun mesela o olayla alakasız olduğu, o olaydan sonra çekilmiş olduğu galiba çıktı mesela. Gene adam kanıtlar gösterdi. Yani büyük ölçüde öyle. Tamam, Atatürk bunu yaptıysa bunun da kanıtı ne? Neye dayanarak bunu söylüyorlar? Ben bir vatandaş olarak bunu bilmek istiyorum. Neye dayanarak bunu söylüyorsun? İki, bu gerçek olmuş olsaydı azılı Atatürk düşmanları bunu kullanmaz mıydı? Yani ne bileyim Nişanyan gibi adamlar var. Nişanyan hani hiç olmayacak şeylerden Atatürk'e karşı kanıt çıkarmaya çalışan adam. Ya da ne bileyim Fesliler var, bilmem neler var. Bunların hiçbirisi neden bu konuyu konuşmadı? Bunların hiçbirisi bilmiyor. Nihat Genç nasıl biliyor? Olabilir abi, imkansız değil. Atatürk'le ilgili bir sürü iftira da atıldı. Atatürk'le ilgili atılan iftiraların da birçoğunun ne olduğunu da biliyoruz. O iftiralar da kanıtlandı. İftira oldukları kanıtlandı yani. Tamam. Atatürk bunu yaptıysa bunun kanıtı nerede? Ya da böyle bir olay olduysa nasıl hiç konuşulmadı şimdiye? Hiç konuşulmadı yani. Nereden esinlenerek söylendi bu? Aklıma birden Zaza Gabor. Aynısını söyleyecektim ben. Zaza Gabor. Sercan Birsen, Nihat, Nihat Genç e, sıyırmış, beyin gitmiş abi, saçmaladı işte demiş. En kötü, en kötü Necip Fazıl konuşur demişler. Bu ikincisi. Üçüncüsü, üçüncüsü de şu arkadaşlar. Şimdi bu sefer şeye kızıyorlar. Bu işte Ahmet Balyemez'e kızıyorlar. Diyorlar ki Nihat Genç karşısına sen kimsin? Nihat Genç şu kadar kitap yazdı, şu kadar şunu yazdı, şu kadar makalesi var, şu kadar yerde yazdı. Bunu da işte bilmek lazım. Bir insan çok dolu olabilir. Söylediklerinin yüzde doksan dokuzu doğru olabilir. Herhangi bir insandan bahsediyorum. Ama o geri kalan yüzde birinin de doğru olacağı anlamına gelmez. Bu çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Bazen bazı insanlar, hele ki bak, hele ki kendisine aşırı emin konuşan insanlar. Şöyle böyle bak bunu yaptı, bunu yaptı falan. Bu kadar kendisinden yüzde yüz emin konuşan böyle. Hani şey olur ya, içki sofrasında bir tane abi vardır. İçerler, bir taraftan da o abi konuşur böyle. Kendisinden süper emin bir şekilde ama orada sarhoş olmayan birisi dışarıdan baksa bayağı götüyle güler yani muhabbete. Hani o Kırmızı Hap ikideki gibidir muhabbet aslında. Ya birader şimdi bak, şimdi küçük uçakları bir el uçuruyorsa büyük uçak, böyledir muhabbet abi.
En dolu düşündüğün insanların bile aşırı saçmalayabileceği gerçeğini unutmaman lazım hiçbir zaman. Bizde o konsept yok. Bizde şey vardır abi. Filanca kişi tamam çok dolu bir adam. Tamam onun söylediği her şey doğru olmalı. Bak Celal Şengör'ün mesela ben bak Nihat Genç'e karşı nötrüm ama Celal Şengör'ü severim. Ne olursa olsun. Çok garip garip şeyler söyler arada. Gene de severim. Garip garip şeyler söylediğini bilerek. Ama onda da o var. Ağzı beyninden hızlı gidiyor. Ağzı beyninden hızlı gidiyor. Ondan sonra beyni yakalıyor, sonra arkadan yetişiyor. O yüzden bazı garip şeyler söyleyebiliyor. Bazen hiç gerçek olmadığını, olmayan şeyleri hayal edip gerçekmiş sanıp ya da belki de abartmak için, belki de dikkat çekmek için o şekilde söylüyor da olabilir yani. Ya bu çok çok önemli. Bir kişi ne olursa olsun her söylediği doğru olacak diye bir kural yok. Ama bence bu efsane bir saçmalıktı. Bence efsane bir saçmalıktı. Çok, ya çok neden biliyor musunuz diyorum ya yani ulan senelerdir zaten bir ton Atatürk'e karşı komplo teorisi var. Hiçbirinin bunun bu inan nasıl çıkartmamışlar bunu ya. Bak Zaza Gabor bir gün günün birinde işte yani kafa biraz gidikken Atatürk'le birlikte oldum diyor. Ve bunu böyle hakaret anlamında da söylemiyor aslında. Ama diyor işte on beş yaşındayım. O hakaret olarak söylemiyor belki. Biraz gündem olmak için belki söylüyor. Tabii söylediğinin imkansız olduğunu sonra hani bu şey muhabbeti. Bir deli kuyuya taş atıyor muhabbeti. Bir deli kuyuya taş atıyor, kırk akıllı çıkarmaya çalışıyor ondan sonra. Uğraşıyor, dinliyorlar. Kadının söylediği tarihte Türkiye'de bile olmadığı çıkıyor sonra ortaya. on beş yaşındayken Türkiye'de bile olmadığı çıkıyor ortaya. Mesela. Sonra işte fotoğraf falan paylaşıyor bazıları. Bak işte Zaza Gabor üstünde önlük var falan. Onun tamamen alakası okuma bayramında başka bir kız oldu falan ortaya çıkıyor. O gazete küpürü çünkü ortaya çıkıyor. Gazete küpürünü kesmiş dal yanaklar. <laughs> Bunu yani bak Atatürk'e iftira atabilmek için gazete küpürü kesen herifler var. Gazete küpürünün fotoğrafını kesip bak işte bu Zaza Gabor falan böyle insanlar varken bunu nasıl gündeme getirmezler abi? Ve bu Nihat Genç'in söylediği ilk garip şey de değil. Sürekli dinlerseniz arada çok garip şeyler söylediği oluyor. Bir kere her şeyden önce zaten Türk İslam sentezi anlayışı. Yani bunu düşünen herkes zaten garip bir düşünce. Türk İslam sentezini düşünen herkes. İşte konuşmasını ben dinliyordum. Zaten şeylerde de normal konuşmalarını da bayağı dinlerdim. O Orhan Pamuk'a falan geçirmişti ya. Efsane distir o. Nihat Genç, Orhan Pamuk'a veya Nihat Genç Orhan Pamuk'la ilgili mi öyle bir şey? Veya Nihat Genç Orhan Pamuk yazın. Efsane distir. Biz onu bayağı dinledik ya. Arkadaşlarla toplanıp dinliyorduk yani Aikido'dayken. Ama yani sürekli takip ederdik. Evet bazen garip şeyler söylüyordu yani. Şey falan dediğini hatırlıyorum. Ya işte biz ibne diyoruz. İnsanlar da kızıyor. Niye ibne demeyelim ki? İbne işte aslında bir hakaret değildir falan. Biz onlara ibne diyoruz falan. Böyle garip şeyler söylüyordu.
Yani eşcinsellere ibne diyormuş. O hakaret değil ki. O hakaret değil. Ben onu hakaret olarak görmüyorum falan diyordu. Niye sinirleniyorlar falan. Niye kızıyorlar falan diyordu. Hani böyle garip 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 bazı şeyleri oluyordu yani. Ama bu biraz fazla garip. Bu artık komplo teorici ve kesinlikle bak hani şey demişler ya, bir adamın söylediği bir saçma laf diğer her şeyi bozar mı? Yani bozar, evet. Çünkü ben geriye dönüp de onun söylediklerini pek ciddiye alamam artık. Alex Jones'u biraz aklıma getirdi. Alex Jones'dan bahsediyorum. Alex Jones'u ben söylediği bir laf hoşuma gitmişti. O yüzden takibe almıştım. Sonra bir baktım adam aşıt karşıtı çıktı. Hemen çıktım takipten. Böyle bir ne yarım saat içinde falan gir çık yaptım hemen. O adam da mesela aslında öyle. Alex Jones'un bazı söyledikleri aslında doğru ve kimsenin konuşmadığı şeyler. Maalesef Nihat Genç ve onun tayfası da bazen bunu yapıyor. Kimsenin konuşmadığı bazı doğru şeyleri söylüyor. Ama işte böyle şeyler olunca Alex Jones'a da bakıyorsun. Adam şeyi neydi? Bohemian Grove'u zamanında gitmiş bulmuş falan. Bohemian Grove da şu anda adını bile yazsanız YouTube'da çıkmayan bir şey. Böyle işte Yandex'ten, DuckDuckGo'dan falan gireceksiniz. Bu olayın aslını ben de çok merak ediyorum. Yorumuna ben de katılıyorum. Düşünelim. Gerçek benim adıma hiçbir değişiklik olmaz. Havadaki arkadaşın olayı çekmek istediği yerin ve üslubunun sebebinin hava boşluğundan kaynaklı olduğunu düşünmek istiyorum demiş. Eyvallah. Şemana şeman banyasına helal. Bozuk saat günde iki kere doğru göster. Hah, onu anlatıyorum. Alex Jones. Bohemian Grove diye bir yer var diyor, tamam mı? Ünlüler diyor burada diyor işte orman ormanın içinde böyle ayin falan yapıyorlar diyor. Lan Alex Jones saçmalıyorsun. Lan herif buldu. Kamerayla gitti buldu abi. Bir sürü içeride ünlü var. Yani böyle şeyler e, Vice President'la başkan yardımcıları bilmem neler. Yok politikacılar, iş adamları hepsi bir araya geliyor böyle falan. Ayin falan yapıyorlar abi. Herif kamerayla çekti yani. Ama ondan sonra chemtrails demeye başladı. Yok bilmem ne aşı karşıtlığı yapmaya başladı. Garip grup şeyler söylüyor. Neredeyse düz dünya falan diyecek yani. Yok işte neredeyse şey diyecek. Çip takıyorlar gizlice falan. Neredeyse o tayfa olacak yani. Bu arada Bohemian Grove dedim ya, bak Bohemian Grove yazın, o şey bile çıkmaz. Yani videonun adı Bohemian Grove aslında ama yazdığın zaman YouTube'da çıkmıyor bir de. Lan dedim nasıl bir olay bu? Neden çıkmaz yani? Nasıl buluyorsunuz? Böyle işte Yandex, DuckDuckGo vesaire öyle bir yere gidiyorsunuz. Bohemian Grove falan yazıyorsunuz. Video falan yazıyorsunuz da bir sayfa çıkıyor da o sayfadan link çıkıyor da o linke bastığınız zaman YouTube'a geliyor ama gene. Ama YouTube'da o başlığı yazınca çıkmıyor.
Hala aynı mı acaba? Yani bak Shadow Ban muhabbetini hani biz hep konuşuyoruz ya. İşin içinde olmayan adamlar şey der. Belki komplo teori. Ya kesinlikle var. Shadow Ban kesinlikle var arkadaşlar. Ben yaşayarak gördüm bunu yani. Kesinlikle var. Bile bile search'te hiç çıkartmıyorlar bazı şeyleri. Bizzat adını yazsam bile. Başka başka şeyler çıkıyor, o çıkmıyor. Çok ilginç. Onunla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Onun çünkü onunla ilgili bir film vardı. Belki hatırlıyorsunuzdur, konuşmuştum. O tür filmlerle ilgili birazdan konuşacağım. Ha, e, bahane olarak da Nihat Genç'in bahanesi de bana çok saçma geldi. Neden bunu yaptırmış? Sebep neymiş? Sebebi de şu. Hani başka Atatürk'ten sonra onun çocukları, onun akrabaları devam etmesin diye. Hani Makbule'nin çocuğu olursa devam etmesin diye yani. O yüzden çocuğu olmamış. Bakarsın yarın bir gün çat diye kanıtlarını çıkartır. Vay deriz. Nihat Genç büyük adammış. Biz onun değerini bilemedik deriz. Ama abi lütfen varsa çıkarsın kanıtlarını yani. dört milyon izlenmesi Bohemian Grove videosunun. YouTube'da çıkmıyor. DuckDuckGo'dan ulaştım. Aynen. Bu şey olayı, yani yazdıkları doğru şeylerin değeri yok mu? Yalçın Küçük için de söylüyorlardı onu. Yalçın Küçük'ün de aslında söylediği, yazdığı doğru şeyler de varmış. Faydalı şeyler de varmış ama Yalçın Küçük'ü biz programlarda bağıran deli reis olarak biliyorduk. Şu an öldü galiba değil mi? Öldü mü? Onu da öyle biliyorduk yani. Onun da böyle garip şeyleri vardı. Sonra Doğu Perinçek'le birbirlerine girmiş. Nasıl, neler olmuştu hatırlamıyorum ya. Bazı bir dramalar olmuştu. Atatürk'e hakaret olsun diye kısır derlerdi ya abi. Kısır diyen oldu. Yani neredeyse aynı adamlar diyordu bunu bu arada. Kısır dediler. Kadınlarla çok içli dışlı dediler işte bu Zaza Gabor vesaire. Bir de gay diyen de olmuştu. Bunun hepsini hakaret olarak kullanıyorlar. Ne kadar ilginç değil mi? Ne kadar ilginç. Neden kullanıyor? Çünkü bunların gerçekten hakaret olduğunu düşünen barzolar oldukları için. Bir insan kısır olabilir. Bir insan eşcinsel olabilir. Bir insan kadın düşkünü de olabilir. Nedir ki yani? Atatürk'ü biz kadın düşkünü değil diye sevmedik ki. Atatürk'ü biz heteroseksüel diye de sevmedik. Lan ne güzel, ne heteroseksüel bir adamdı falan diye de sevmedik yani. Heteroseksüel olur, homoseksüel olur, biseksüel olur. Bize ne yani? Çok büyük ihtimal bence Nihat Genç onu korumak adına böyle bir şey söyledi. Çünkü boomer nesil, yani bunu hakaret olarak söylemiyorum. Bizim kafamızda aslında bu insanlarda. Nihat Genç, Hulki Cevizoğlu. Bir tane daha vardı böyle. Birkaç kişi var böyle. Şimdi bizim kafamızdalar. Belki şu Atatürk e, şeydi diyen Sinan Meydan mıydı? Atatürk Müslümandı diyen. Kanıtlamaya çalışan falan. Oydu galiba değil mi? Bunlar da aslında bizim kafamızda ama bizim bir eski kuşağımız olduğu için o yüzden diyorum boomer nesil diye. O yüzden işte Atatürk eşcinsel değil diye kanıtlamaya çalışıyor kendi aklınca. Yok yok işte şey olmasın diye. Ondan sonra varisi olmasın diye. Bilerek yapmadı falan.
Vakti olmamıştır, canı istememiştir. Ya da akıllıdır, na, ne yapacağım lan çocuğu demiştir. Ha, bizim gibi akıllıdır, ne yapacağım lan çocuğu, saçlarımı ağartayım bak. Saçlarım simsiyah hala, kırk bir yaşındayım, simsiyah saçlar. Bu gençliğinizi neye borçlusunuz? Çocuğum olmamasına. <laughs> Kendime, kendime bakıyorum çünkü yani. Kendimle ilgileniyorum. Saçlarımı ağartmadım abi. Dökmedim de gördüğünüz gibi. Biraz döküldü bir tık. Ondan sonra aynı şekilde Atatürk Müslüman değil diye de hakaret olarak kabul ediyorlar. O yüzden de işte yana yakıla onu şey yapmaya çalışıyorlar. Kanıtlamaya çalışıyorlar. Atatürk işte yok şöyle fotoğrafı var da yok bilmem ne yapmış da. Yılmaz Özdil de öyle. Kendi akıllarınca kanıtlamaya çalışıyor. Halk T V zaten komple öyle. Atatürk ve İslam kitap seti. İşte Japonya'ya cami yaptırdı. Mars'a minare yaptırdı.